İzmir'deki o sarsıntıyla birlikte maalesef deprem gerçeğiyle bir kez daha yüzleştik. Ölülerimiz var, yaralarımız var. Neler söylemek istersiniz efendim?
Başta bu depremden dolayı hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, kalan ailelere de sabırlar diliyorum. Yaralılar insanlara da acil şifalar diliyorum. Aslında deprem olarak düşündüğümüzde depreme sebebiyet olanlar bizleriz. Bizler derken yani bu imarı verenler, imar kanuna aykırı hareket edenler ve denetim gücünü yapmayan insanlardan dolayı bunlar da yerel ve devlet bazındaki insanlar sorumludur. Yani her daima deprem gerçeği Türkiye ile yüz yüzeyiz. Yüz yüze olduğumuzdan dolayı şunu bilmeliyiz ki yani deprem insanları öldürmez. Para ve bu zihniyet, para kapatıyor, kapitalizm zihniyeti insanları öldürüyor. Ne yazık ki zaten senelerce deprem geliyor, geldiğini de hepimizin malumudur. Hele İzmir gibi bir yerde dün o büyüklükteki şiddetten inan şu kadar ölüm, yani belki seviniriz diye, yani yanlış anlaşılmasın, daha çok bekliyorduk. Yani insanların çünkü gayri imarı, nizamsız böyle para vererek belediyeler veya devletteki büyük babalara, onun için hep ölen gariban oluyor, hep gariban oluyor.
Hocam yıkılan bina var ve yanında yıkılmayan bina var. Onlarda bir ihmal mi var? Nasıl düşünüyorsunuz?
Şimdi şu şekilde düşünelim. Tabii ki ihmal var. Yani bina yapılan binanın eğer statiklerine göre yapmış olsalar, hırkızlık olayı olmasa, tam imarına göre, planına göre yapılsa, kazık sistemi, fora kazıkları takılırsa inan deprem insanları öldürmez. Çünkü Japonya'yı, Kore'yi insanlar düşündüğünde 100 katlı binalar olduğu halde sallanıyor ama yine insanlar ölmüyor.
Bir diğer soru hocam, en büyük şehrimiz, mega kent şehrimiz İstanbul olarak depreme hazır mıyız? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Valla şu anda zaten insanlarımız gerçekten açlık depremiyle yüz yüzedir. Yani depremin en büyüğü zaten şu anda halk yaşıyor. Yani gerçekten çok sıkıntılar var. Hele bu korona belası da inşallah bir an önce dünyada da bizim ülkemizde de kalkmasını temennimiz, dileğimizdir. Buna rağmen İstanbul, inan ben gördüğüm kadarıyla İstanbul depreme hazırlıklı değildir. Çünkü hele şu şekilde Avcılar'da şu anda Avcılar Belediye Başkanı veya Büyükşehir Belediye Başkanı güzel bir çalışma yaptılar bu kentsel dönüşümü. Ama halkımız buna hazır değildir. Çünkü maalesef ekonomik sıkıntılar dolayı bir türlü bu kentsel dönüşümü olduğu halde Başlamıyorlar. Yani bir an önce başlamaları lazım. Çünkü eğer başlamasalar biz bunlardan ders çıkartmamız lazım. Yani geriye dönük de düşünmeyelim, ileriye dönük adım atsak bizim için daha önemlidir.
Bir diğer sorum hocam, 1999 depreminden sonra yanılmıyorsam 470 alanın imara açıldığı, rant kapısı haline getirildiği söyleniyor. Özellikle bu deprem alanlarıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla şu anda şunu söyleyeyim, zaten ne yazık ki bunları söylediğimizde üzülerek söylüyorum. Şu anda İstanbul'da bir depremde çadır kurabilecek bir alanımız yok. Çünkü hep imara açıldı, açıldıkları gibi de rant yerleri oldu. Size bir örnek söyleyeyim. Küçükçekmece'de, Kumsal'da ve Küçükçekmece'nin içerisinde bir alan vardı. Şu anda Kadir Topbaş'ın eniştesidir galiba yanılmazsam. Orayı, o yeşilim güzel alanı göl kenarına ne bloklar yapıldılar, milyon dolarlara daireler satıldı ki imarı olmayan bir yerde imar çıkartıyor. Yani biz bu kadar pergalsız, bu kadar işlevsiz bir baştakilerle yüz yüze olduğumuzda hesap soran yok. Halkımız da biraz bu konuda duyarsızdır. Çünkü duyarsız olan bir halkta her şey reva ve meşrudur yani.
Hocam, deprem sorun kuşağında yer alan bir ülke olarak özellikle imar konusunda, inşaat konusunda devletin mi derseniz, yerel yönetimlerin mi derseniz nasıl bir politikası olması gerekiyor yani?
Şimdi yani devlet dediğimizde akla hükümetler gelir. Yani devletin halkın bilinçlenmesidir. Yani yerel bazda belediyelerin o konuda imarda veya statiklerden, fizibilitelerden çok iyi çalışmaları lazım. Halkı gerekirse bilinçlendirip de şu bizim dediğimiz statik projelerle ilgili gerçekten bunları yerine getirseler daha farklı sistemler olur. Mesela beton bazında kalibreleri işte C20, C30, C35, 40 dediğimizde hangisini kullanacak da onlardan ziyade temel. Eğer temelsiz bir binanın üstüne betondan değil de demirden de yaparsan temel çünkü tutmuyor. Çünkü tutan temeldir. Yani temelin yaptığı bizim İstanbul'a mega bir şehrinde inan çok üzülerek söylüyorum, Allah o günü göstermesin. Büyük bir deprem bekliyoruz ve depremin de şiddetini yani dilim varmıyor söyleyeyim. Yani eğer 7'lerde olsa inan yani Allah o günü göstermesin, büyük felaket olur ve ulaşımımız da kapanır. Yani Ulaş Mega İstanbul şehri dediğimiz bir şehirde şu anda normal günlük hayatımızın içerisinden biz 3-5 saate ulaşamıyoruz. Şimdi bunu depremle bir yolu kapanmasını düşünün. Yani çok zor olur. Yani her şeyden önce güzel statik, güzel projeler, güzel demir. Yani bunu incelenmesi zorunlu haline getirip devlet bunu bir an önce ele alacak. Devlet dediğimizde de müteahhit yandaş tarafları olmaması lazım. Yani Bir bakıyorsun bir TOKİ devletin el attığı bir yerdir ama 15-10 kişiden el değiştire değiştire en son taşerona gelir. Taşerondan ne kadar içinden beton çalayım, ne kadar demir çalayım, ne kadar statiklerinden oynayayım, onun hesabının derdinden de herkes para peşinde. Biz önce parayı bir tarafa atacağız. İnsanın hayatı her şeyin üstünde olduğunu düşünerek bunu biz el atsak deprem öldürmez, biz insanları öldürürüz. İnşallah depremsiz bir gelecekle daha sağlıklı binaların yapılması ile hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.